Arkadaşlar, koronada 3. dalga önümüzdeki aylarda gelecek diye bildirimler var. Bunu nereden söylüyorum size? Finlandiya bu konuda açıklama yaptı. Nisan ayında 3. dalgayı bekliyorlar. Bunlar biliyorsunuz Temmuz ayından başlarında da aynı şekilde Eylül sonu veya Ekim ayında ikinci dalga gelecek demişlerdi ki rakamlar çok aşağılara düşmüştü ve geldi. Şimdi de Nisan ayında diyorlar. Bugünlerde de neyi tartışıyorlar? Şu ana kadar Finlandiya'da sokağa çıkma yasağı uygulanmadı. Eğer sokağa çıkma yasağı uygularsak bunun nasıl uygulanacağı yönünde görüş bildiriyorlar. Bu görüşlerde işte aynı şekilde Türkiye'deki gibi veya diğer ülkelerdeki gibi markete ve eczaneye gidebileceksiniz diye görüşler bildiriliyor. Şimdi korona biliyorsunuz her ne kadar gevşetirseniz burada önlemleri o kadar hızlı artıyor. Yazın bu hata yapıldı. Şu anda bütün ülkeler sıkı önlemler almış durumdalar. Hollanda gibi ülke biliyorsunuz en gevşeklerden birisiydi. Gece saat 21 ile sabahın 4.30 arası o saatte de sokağa çıkma yasağı var. Bu nedenle de gösteriler yapıldı ama gösterileri öyle veya böyle susturdular. Çünkü nasıl yapıyorlar? Avrupa'da şu: eğer kamu malına veya herhangi bir kişinin malına zarar verirseniz bunu siz kendiniz ödeyeceksiniz. Belirleyip size faturalar gelir. Ondan sonra da çık istersen taş at bir yere veya arabayı ters çevir, polisin arabasının camlarını kırmaya çalış. Zaten polise müdahale etmeye çalışırsanız polis en sert bir şekilde size karşılık veriyor. Bunu her zaman söylüyorum. Finlandiya'da da öyle, polis 3 kez size izinsiz gösteride dağılın dediğiniz zaman dağılmak zorundasınız. Yoksa müdahale ediyor. Geçen gene bir şey vardı. Adamın elinde soymuş bir tane küçük dükkanı. Adamın elinde dışarıda görüyor polis onu. Uzaktan diyor bıçak var elinde. Biraz bıçağı yere bırak. Bırakmayı reddedince elindeki kesici aleti ayağından vurmuş ve yakalamış. Yani buralarda polisler gösterilere izin verdikleri sürece siz gösteri yapabilirsiniz. Bu konularda hep ne yapıyorum? Bilgilendirme yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu koronadan göründüğü kadarıyla aşı da yavaş gidiyor. 2022'de kurtulursak öpüp başımıza koyacağız ama bu gidişle 2023'e sarkacak gibi. Şimdi Finlandiya'da ne yaptılar? İşte önlemler almışlar restoranlarla ilgili. İşte restoranta %50, içkili yerlere %50 kapasiteyle girilebiliyordu. İşte bu bar da dahil, bunlar restoran hepsine diyorlar. Normal yemek yerlerine, içkisiz yerlere de %75 kapasiteyle içeriye müşteri alabiliyorlardı. İşte gece saat 22'den işaret verip ondan sonra içki satışı yasak. 23'te kapatmak zorundalar. Bu nedenle barlar marlar hepsi şu anda iflaslarını veriyorlar. Şimdi ne yaptı? Bu 30 Haziran'a kadar uzatılacak. Ne bu ne demek? 30 Haziran'a kadar aynı bu şekilde devam edeceğiz.
Şimdi bazıları soruyorlar her zaman diye diyorum ki işte dedik videolarımızı dinleyin, bir şey gelişme olursa size haber vereceğiz. Türkiye gidişlerde Türk Hava Yolları korona testi istiyor. Diğer hava yollarında Türkiye taşıdıkları yolculardan Türkiye'nin talep üzerine korona testi istiyorlar. 72 saatlik olması lazım. Türkiye'den dönüşlerde şunu söyleyeyim. Türkiye'den dönüşlerde Finlandiya, Fin vatandaşı ve Finlandiya'da oturum olanlara için korona testini uçak şirketlerine bırakmış durumda. Türk Hava Yolları burada korona testi yaptırmadan getiriyor Finlandiya'ya. Aynı şekilde İsveç de aynı uygulama yaptı ama İsveç'te 48 saatlik korona testi olmak zorunda. O da oturum izni olanlara ve İsveç'te vatandaşı olanlardan ülkeye gelirken korona testi zorunluluğu yok. Onlar kendi ülkelerine geldikleri zaman ülkelerinde yaptırabiliyorlar. Türk Hava Yolları tahminim buna da aynı şekilde orada tolerans tanıyordur. Diğer ülkelerde de onu siz yine Almanya falan diğer ülkelerde de aynı şekilde bakacaksanız, yani bunlara bakacaksınız. Oturum izni olanlardan ve vatandaş olanlardan bazı ülkeler kendi vatandaşlarına giriş yasağı koymadan istiyorlar. Ama İngiltere ne yapıyor? İngiltere 15 Şubat'tan itibaren yeni uygulama yapıyor. İşte çok riskli ülkelerden gelenleri havalanında önce uçak şirketine 2000 euro ödeyeceksiniz. Havalanda sizi otellerde 10 gün tutacaklar. Ondan sonra içeri alınacaksınız. Yani kendi vatandaşlarına, kendi oturum izni olanlara da bunu uyguluyor. Uygulayacak daha doğrusu. Finlandiya'da bu yok. <clears throat> Her gelene korona testi havalanda yapıyorlar. Zaten turistik olarak gelmek buralara mümkün değil. Havalanından korona testinden sonra korona testiniz negatif çıksa da 10 gün yine karantina altında kalmak zorundasınız. Ha, o ilk testten 3 gün sonra bir tane daha yaparsanız o da negatif çıkarsa korona karantinasından çıkabiliyorsunuz. Ama bu mutasyona uğramış ülkelerden gelenlerde 14 günlük karantina var. O da zaten zor buralardan gelmek. Evet arkadaşlar, bu koronada sıkı önlemler bütün ülkelerde devam ediyor. Türkiye'de şu <clears throat> var. Mesela aktarma olarak uçakla gidiyorsanız Türk Hava Yolları'ndan gideceğiniz ülke korona testi istemiyorsa İstanbul üzeri korona testi yaptırmadan gidiyorsunuz. Ama bu tabii bunu sadece Türk Hava Yolları kabul ediyor. Diğer hava yolları herkesten korona testi istiyor. Giderken de gelirken de Finlandiya'ya veya diğer ülkelerde de belki aynıdır. Şimdi burada koronalı bir kişi Kosova'ya gidiyor diyelim, Irak'a gidiyor. Uçağa biniyor, korona testi yaptırmadan ne olur? Korona varsa onda diğer oradaki yolculara bulaştırma riski var. Tabii bu Türkiye'den gelirken Finlandiya'ya tamam korona testi istemiyor ama oradaki bir koronanın buraya gelirken uçakta aynı sorun var. Bu Türkiye'nin tabii bir uygulaması. Diğer hava yolları bunlara müsaade etmiyorlar. Şimdi bugün haber okudum yine. Finnair'de uçakta gelirken yolcu maske takmayı reddetmiş, sorun çıkartmış. Polis havalanda karşılamış onu. Yani polise bildirmişler. Şimdi bazılar arkadaşlar şey yapıyorlar işte Batı ülkelerinde beni zorlamaz, şu etmez, bu etmez. İşte insan hakları var, şu haklar, bu haklar. Arkadaşlar burada hak hukuk yok. Kurallar var, kurallara uyacaksınız. Nasıl yurt dışına şu anda korona testsiz gidebiliyor musunuz? Gidemiyorsunuz. Yakında korona aşısı olmayanı da aynı şekilde yurt dışına ne yapacak? Uçağa binemeyeceksiniz. Benim özgürlüğüm var da ben binemiyorsunuz arkadaşlar yani. Bu özgürlükler belli bir yere kadar. Dediğim gibi yürüyüş yapma özgürlüğünüz var ama polise 6 saat önce de bildireceksiniz. Yoksa ne yaptıklarını görüyorsunuz Hollanda'da gördük, Almanya'da, Danimarka'da, Finlandiya'da zaten yapamazsınız. Polis gene bundan 2 hafta önce yine izinsiz toplananları dağıtmış. Korona nedeniyle büyük gösteriler daha arkası gelecekti. Çünkü hiçbir ülkede halklar memnun değil korona sınırlamalarından. Ama şu da var, eğer sınırlama yapmasan bu koronadan da kurtuluş yok. Onun için bu önlemler böylece devam edecektir. Yani bundan kurtuluş olana kadar. Aşılama çok yavaş gidiyor. Yani Finlandiya'da 210 bin olmuş şu ana kadar. Ki yaklaşık 2 aydır aşılama yapıyorlar. 210 bin kişiye 2,5-3 milyon kişi yapacaklar. Bu ne? Bu senenin sonu veya gelecek senede sarkabilecek sadece aşılama. Biliyorsunuz aşılamada en hızlı ülke İsrail. İsrail bile neredeyse halkının yarısını yaptı ama koronada 100 binde son iki hafta verileri vakalarında binlerde. Niye bu? Orada dini gruplar var. Yani mesela %10'u çok katı biliyorsunuz dindar kesim. Onlar korona önlemi takmıyorlar. Bakıyorsunuz bir cenaze olmuş, hepsi yığılmış oraya. Polis bile kaçıyor oradan onlardan. Yani burada onlar özellikle o kesim koronanın yayılmasına daha fazla neden oluyor. Ne kadar hani aşı yapmakla bundan kurtuluş hemen olmuyor. Bunun için önlemlere dikkat etmek gerekiyor. Kalabalık ortamdan sakınmak gerekiyor. Ben bu konularda sizleri uyarıyorum. Sokağa çıkma yasağı da gelecek Finlandiya'da ve diğer ülkelerde zaten var Türkiye'de. Ama Türkiye'de şu var, sokağa çıkma yasağı kime? Vatandaşa. Turist geliyor ki Finlandiya turist gelsen o şartlarda bile turistin bir tane daha korona testi olması lazım ki rahat rahat sokağa çıksın. Bizde turist güneşleniyor, çıkıyor, geziyor korona kısıtlamalar zamanında. İşte tur düzenleyenler turlarda geziyorlar. Partilere bakıyorsun, kongrelerini yapıyorlar. Fotoğraf çektirmekte herkes maskeyi aşağı sarkıtmış. Arkadaşlar böyle önlem almak olmaz. Herkese eşit şekilde önlemler eşit şekilde uygulanmalı.
Bu işin şakası yok. Şu anda Türkiye'de ne var? Rakamlar kontrol altında, korona kontrol altında değil arkadaşlar. Bakanımız bir gecede 1.200.000 ekledi. Ben geçen videomda da gösterdim size. İnşallah 30 bin ölü vakası da bir gecede eklemez. Çünkü oradaki rakamlar yani bize bir şeyler gösteriyor. İnşallah bu koronadan kurtuluruz ama önlemleri gevşetmememiz lazım. Türkiye'de de o yok okullar açacağız, yok yüz yüze eğitimmiş, şuymuş, turizm sezonu geliyor, şöyle böyle. Abi bunları unutalım. Önce insan hayatı, sonra diğer şeyler ama gördüğümüz kadarıyla şu anda ekonomik durum daha ön planda tutuluyor. Arkadaşlar <clears throat> bu konularda ben size devamlı bilgilendirme yapıyorum. Finlandiya'daki yurttaşlarımızı da Şubat ayının geçen senenin bir senedir devamlı bilgilendiriyorum. Allah'a şükür şu ana kadar duymadım, ölümümüz yok ama inşallah böyle devam ederiz. Çok dikkatli olmalıyız. Çünkü korona göçmenler arasında Finlandiya'daki vakaların toplamının %25'i göçmen kökenliler arasında. Bu da göçmen kökenliler %8 olmasına rağmen %25 orandalar. Diğer ülkelerde benzer durumlar var. İsveç'te bile başarısız o Tegnell var. Koronanın başındaki adam göçmenlere suçu attı ama sürü bağışıklık sistemi battı. Bu batmaya rağmen yani başarısız olmasına rağmen adamı hala da orada tutuyorlar. İsveç, Finlandiya onu uymadı. Finlandiya'nın 9 katı nüfusu oranladığımız zaman 9 katı daha fazla insan İsveç'te ölmüş durumda. Yani nüfusu oranlıyoruz çünkü orası 10 milyon, burası 5,5 milyon. Yani yaşlıları hemen hemen yok ettiler. Bu nedenle Almanya bile onları eleştirdi ama dediğim gibi Batı ülkelerinde şu devletliler, bakanlar falan bu işe fazla karışmıyorlar. Belli kuruluşlara vermişler, devletin kuruluşlarına. Onlar bununla mücadele ediliyor. Onların dediklerini uyguluyorlar. Finlandiya'da da öyle THL kuruluş önlemleri alıyor. Hükümete şöyle şöyle yapalım diyor. Şöyle şöyle yaparsak şu sonucu alırız. Hükümete toplanıyor. Benzer kararları veriyorlar. Almanya'da da aynı Robert Koch Enstitüsü var herhalde. Onlar genelde önlemleri alıyorlar ama Almanya'nın rakamları çok kötü durumda. Yani 1000 kişi günde bazen ölüyor. 500, 700 olunca seviniyorlar. Tabii Türkiye'de şu anda yine 95, 97 birer ikişer arayla ölü açıklanıyor. Bunu ben hep yazdan beri takip ediyorum. Bunu her zaman yapıyorlar. Bir rakama düşüyorlar. Ondan bir altı bir üstü devam ediyor. Yani nişanlasan tutturamazsın ama bizimkiler tutturuyorlar. Ondan sonra geliyor bir günde 1.200.000 rakamı ekliyor korona vakasını. Dediğim gibi inşallah 30 binli rakamlarda bir günde ölü sayısı da eklenmez. Koronayla mücadele etmemiz lazım. Rakamları değil, koronayı kontrol altına almak gerekiyor. Şu anda gidişat dünyada iyi gözükmüyor. Üçüncü dalga geliyor. Mutasyona uğramış virüs de çok daha etkili bir şekilde yayılıyor ve ölümcül. Bu nedenle arkadaşlar ölmemek için bir iki sene daha kendinize dikkat ediniz. Aşı olacaklar aşılarını olsunlar ama aşı bile çözüm değil.
Çözüm mümkün olduğu kadar sakınmak, bundan kapalı ortamlardan uzak durmak gerekiyor. İsveç bile en rahat ülkeydi. Şu anda kısıtlamalar aldı. Ülkeye gelenlerden korona testi istiyor. 150 kilometreden uzak yerlere gidecekleri de trenlerde, otobüslerde kapasitenin %50 olması gibi önlemleri de aldılar. Arkadaşlar, ben size rakamlarla her zaman bilgilendirme yapıyorum. Bundan önceki koronavirüsüyle ilgili haberimde tamamıyla rakamlarla açıklama var. Yine de bu videomun sonuna 8 ayda ülkelere göre korona nasıl arttı 100 binde son 2 hafta verilerinde rakamlarla son 8 ayda her ay tablolar yaptım ve bu tablolardan açıkça her şey gözüküyor. Korona nasıl artmış, nereye gelmiş. Türkiye rakamlarının Kasım ayında ki o düşüşü bir anda 14 kat nasıl Aralık ayında arttı o da gözüküyor. Bir gece. Çünkü gerçek rakamları biraz açıklamaya başladılar. Arkadaşlar, koronayla mücadelede çok dikkatli olun. Aman gevşemeyin. Kalın sağlıcakla diyorum Helsinki'den sizlere. İnşallah yeni videolarda buluşuruz. İyi haberlerimizle.